Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Şurada görmüş olduğunuz kişi ve şu adı İskender ve adı yakında kebap olacak olan zevat şöyle diyorlar. Namazda ettahiyatı okursanız şirke girersiniz. Sakın tahiyyat okumayın. Salli barikleri ve duaları okumayın. Bütün bunların yerine sadece eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh deyip namazı bitirin. Selam verin. Doğru olan namaz budur. Yıllarca sizi kandırmışlar. Hadisler yalan, inanmayın diyerek bütün tarihteki alimler, İmam-ı Şafii olsun, İmam-ı Ebu Hanife olsun, Abdülkadir Geylani olsun, İmam-ı Rabbani olsun, Fatih Sultan Mehmet olsun, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ne kadar Müslüman varsa hepsi şirke girdi, yanlış yaptı diye ortaya çıkmış yeni bir mealci alimlerimiz, hocalarımız var. Allah ıslah eylesin kardeşlerim. Bunlara çüş diyelim önce. Önce bu İskender'in kısa bir videosunu izleyelim. Sonra tahiyyat var mı? Namazda okuduğumuz tahiyyat var mı? Yok mu? Kaynaklar, deliller ile siz kendiniz buna karar verin kardeşler.
Bize çocukluğumuzdan itibaren öğretilen namazla, yani Müslümanların kıldığı namazla Kur'an'daki namaz arasında çok ciddi farklılıklar var. Ekber. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Subhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Evet, bu Kur'an'a göre olan doğru namazdır. Bu gerçek namazdır. Şimdi peygamberimize sana vahyedilene uy emri veriliyor. Peki bu emri alan peygamber Kur'an'dan milim sapmış olabilir mi? Benim itikadım sapmış olamaz.
Bugün sizler istediğiniz gibi konuşabiliyorsunuz. Allah herkesi serbest bırakmış. Ama unutma İskender, Allah'ın ölüm meleği başının üstünde. Allah Celle Celaluhu buyuracak. O kulumun ruhunu al. Azrail Aleyhisselam da ölüm orağını başına vuracak. Ruhun bedenden çıkarken, ayrılırken siz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dini üzerine ölmemiş olacaksınız. Neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu her yerde, Allahu Teala kendi lafzının yanına Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ismini yazmıştır. Cennette yazmıştır, arşta yazmıştır, Kur'an'da, ezanda, selada, ölümde, doğumda, duada, hacda, la ilahe illallah'tan sonra gelen tek yazılan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmuştur.
Her yerde bu beraberlik varken siz namazda Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı devre dışı bırakıyorsunuz. Allah'ın rahmet dediğine siz konuşmalarınızla zehir kusuyorsunuz. Ne demek oluyor bu? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daha dünyaya gelmeden ümmetine aşık oldu. Doğarken ümmetim dedi, yaşarken ümmetim dedi, ölürken ümmetim dedi. Mahşerde bütün peygamberler nefsim nefsim derken Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yine ümmetim diyecek. Cehennemden ümmetini Allah'a yalvararak ümmetini kurtaracak. Cennette derecemizin yükselmesi için yine Allahu Teala yalvaracak. Böyle bir peygamberimizi siz nasıl devre dışı bırakıyorsunuz? Vallahi en büyük günahlardan birini işliyorsunuz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sizler dünyada unutuyorsunuz. Siz unutun, unutmaya devam edin ama Kevser havuzunun başında sizin yüzünüze Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe öyle bir tokat atacak ki utancınızdan keşke hayvan olsaydım da yaratılmasaydım da bugünü görmeseydim diyeceksiniz. Sizin için gözyaşı döken bir peygamberi namazda istemiyorsunuz. Sana Allah Celle Celaluhu yetki mi verdi? Namazdan eksiltiyorsun, fazlalaştırıyorsun. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen ıslah eyle bunları. İslam şeriate bakar. Sen şeriatten çıkmışsın kardeşim. Bilgi sahibi olmayan insanları kandırıyorsunuz. Ey Muhammed, seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Allah'ın rahmet buyurduğu peygambere ihanet ediyorsun sen kardeşim. Çok açık ifadeyle İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu bir mektubuna girerken alnı secdeli kafirler diye başlıyor. İskender misin, kebap mısın, şeytan mısın, cinlerin çaptığı hasta mısın, sen nesin? Kendine çeki düzen ver, o kanalı kaldır, o konuşmalarını düzelt. Aynı senin kafada olan İbn Sina Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bırakıp Allah'a ulaşmayı denedi. İmam-ı Gazali Kaddesallahu sırrahu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyada gördü. Dedi ki, Ya Resulallah dedi, İbn Sina'nın durumu nedir? Sensiz Allah'ın rızasına kavuşacağını söylüyordu diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Beni bir kenara bırakıp Allah'a tek başına ulaşmaya çalıştı. Ben de onu gerçek alemde, öteki alemde papucumla ağzını yardım buyurmuştur. Bu konu ve aynı benzer konular bütün ehli sünnet kitaplarında vesikalar, kaynaklar ile geçmektedir. İskender, duyuyor musun, uyuyor musun? Sen kendi şirk dinini yaşa. Ehli sünnet olanlar senin zaten dediklerini kabul etmiyorlar. Ama yeni dine, İslam'a girmeye çalışanlar sana yakalanınca işte burada büyük tehlike başlıyor. Lütfen kardeşler, bu iki hatta bu üç kişiyi dinlemeyin. Bunların dinle, İslam'la, Diyanetle hiçbir alakaları yoktur. Oturma münkiriyle yeme sancı, pas alırsın paklama serkalayıcı. Bu sözü diyen ne kadar güzel söylemiş. Bozuk yolda olduğunu bile anlayamazsın bu kişileri takip ettikçe. Allah muhafaza eylesin. İmtihan dünyasındayız, gidiyoruz ona göre.
Lütfen iyi analiz yapmamız gerekiyor. Bu zevatlara göre Şah-ı Nakşibendi, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali, Abdülkadir Geylani, Akşemseddin Hazretleri, Ebu'l Vafa Hazretleri, Emir Sultan Hazretleri ve buna benzer yüz binlerce büyük alim yanlış yaptı. Şirke girdi, cehennemlik oldu. Öyle ya, bütün bu alimlerimizin hepsi tahiyyat ile namazlarını kıldılar. Ettehiyyatı lillahi devam eden bu namazını böyle bitirdiler. Şimdi bu şarlatanlar çıkmış, namazda tahiyyat okumayın diyor. Lütfen soru cevap yapalım. Cevap verin. Bu büyük alimler hayatta yaşarken ve aynı zamanda mana aleminde, rüyada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile görüştükleri kesin. Ama rüyada görüştüler, ama kalp gözüyle görüştüler, ama ukbada Efendimiz'e görüşenler birçok alimlerimiz var. Bu konuda ispat, deliller, kaynaklar mevcuttur. Ve hatta siz Allah'a ve peygamberine tam teslim olursanız siz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görebilirsiniz. Görenler de var. Ama şimdi tahiyyat namazda olsaydı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rüyada, ukbada, yakaza halinde bu büyük alimler ile görüştüğünde demez miydi sakın namazda tahiyyat okumayın. Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh okuyun, namazı bitirin. Böyle bir şey olsaydı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 50.000 sefer bu alimleri ikaz ederdi kardeşlerim. Ama böyle bir şey yok. Efendimizin böyle bir namaz kıldığına delil, kaynak, bir tane kaynak yok. Diyeceksiniz ki Hazreti Muhammed ölmüş, kim görüşmüş? Vallahi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ölmemiştir, ümmetinin başındadır. Hazreti Muhammed'e öldü diyenin kafası kalbi ölmüştür. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahdehu le şerikele ayetiyle namaz kılmamış, kıldırmamış ve bütün sahabe efendilerimize kılmamıştır. Şimdi siz neye dayanarak diyorsunuz ki bu şekilde namaz kılın, doğru namaz budur? Ispatınız, kaynağınız, deliliniz nedir kardeşim? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam teşehhüdü namazlarda okumuş ve okunuş biçimini Kur'an'dan bir sure öğretir gibi ashabına öğretmiştir. Kaynak veriyorum, bakın kardeşlerim, açın bakın. Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, Hazreti Ömer, Hazreti Ayşe, Abdullah bin Zübeyir, Ebu Said el-Hudri, Ebu Musa el-Enşari, Selman-ı Farisi, İbni Mesud, İbni Abbas rivayetlerinden çıkmaktadır bu ettahiyatı. Hepsi önde gelen sahabeler tarafından Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tahiyyat duasını bu sahabelere öğrettiği hepsi nakil etmiştir. Mütevatir, yani birçok kaynaktan gelen hep aynı hadislerdir, naklolunmaktadır kardeşlerim. En sağlam kaynaklardır. İki türlü vahiy vardır. Biri Kur'an-ı Kerim'dir. Diğeri de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Allah tarafından bildirilen mütevatir kaynak dediğimiz hadislerdir. Bu mütevatir hadisler aynı Kur'an-ı Kerim'in ayetleri gibidir. Bunları kabul etmeyen Stalin gibi kafir olur. Bütün İslam alimleri bu hükmü vermişlerdir.
Kuş kadar beyninle namaz ortaya atıyorsun. Bu tahiyyatın neresinde şirk var? Ettahiyatı duasını bir okuyalım. Selam, rahmet ve bütün güzellikler, her türlü dil, beden, mal ve mal ile yapılan ibadetler Allah'a mahsustur. Ey peygamber, Allah'ın rahmeti ve bereketleri senin üzerine olsun. Selam bizlere ve Allah'ın salih kullarının üstüne olsun. Ben şehadet ederim, kesinlikle bilirim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur, Tanrı yoktur. Ve şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Okuduğumuz tahiyyat duasının manası budur. Salli barikleri zaten okurken aslında açık açık rabıta yapıyoruz. Ve aslında şöyle diyoruz. Allah'ım beni Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan, izinden, edebinden, hayasından ayırma diye dua ediyoruz. Ve diğer dualara geldiğimiz zaman da Allah'ım bize dünyada iyilik ver, güzellik ver, ahirette de iyilik ver, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru ey Rabbimiz. Beni, anamı, babamı ve bütün müminleri hesap gününde herkesin sorguya çekileceği günde bağışla. Sonra selam veriyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bu yaptıklarımızdan Allahu Teala vallahi memnun oluyor kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam memnun oluyor. Bunun neresine şirk var? Yani namazda hamd ediyoruz, şükür ediyoruz, tesbih ediyoruz, dua ediyoruz, selamlama ediyoruz. Bütün güzellikler namazda var. Ama bu zevatlar çıkmış, şirk yapıyorsunuz, küfre giriyorsunuz diyerek Ebu Cehil'in bile yapmadığını bunlar yapıyor. Vallahi bu insanlar İslam'ın nurunu söndüren şeytanın adamlarıdır. Bunları takip edenler büyük itikat sıkıntısına girmişlerdir. Dikkat edin, tahiyyatta ey peygamber, Allah'ın rahmeti bereketi senin üzerine olsun dedim. Duymayan biri olsaydı onun üzerine olsun derdim. Ama bizim yaptığımız ibadetleri gören, duyan Allah Celle Celaluhu peygamberine de bu ibadetleri tahiyyatta bu selamlamayı duyutturuyor, gösteriyor. Onun için selam senin üzerine olsun diyoruz. Duymayan birine selam senin üzerine olsun denir mi? Demek ki bize şahit oluyor Peygamber Efendimiz. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Ey peygamber, gerçekten biz seni bir şahit, bir müjde verici ve bir uyarıcı olarak gönderdik buyurmaktadır. Bütün yaptığımız ibadetlere ve günahlara Hazreti Muhammed şahit oluyor. İsyanlarımıza üzülüyor. İbadetlerimize ve iyiliklerimize sevinen bir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem var. Bütün bu mevzular insanın fıtratına hoş geliyor, anlamlı geliyor. Ama sen tahiyyat okumayın dediğin zaman vicdanı, ruhu bozulmamış hiçbir Müslümana bu anlattıklarınız hoş gelmez.
Ve de gelmiyor. Çünkü tahiyyat duası Allah ile Hazreti Muhammed arasında geçen bir konuşmadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan döneceği zaman kalbini Efendimizin hüzün kapladı. Ayrılık Efendimiz'i üzdü. Allahu Teala bu sebeple Miraç'taki yakınlığı, mutluluğu yad etmek için, o tatlı, o güzelliği tatmak için kullarına yani bizlere 5 vakit namazı hediye etti. Ve namaz Allah'a kulluğu, peygambere saygıyı göstermektedir. Sen ne yapıyorsun? En sağlam hadis kaynakları ve Tirmizi teşehhüd konusunda nakledilen en sahih hadisler İbn Mesud radıyallahu anh rivayetini olduğunu sahabe ve tabiinin hepsi bununla amel ettiği belirtilmiştir kardeşlerim. Şimdi sen hangi kafayla namazda tahiyyat okumayın, abdest alırken oranı buranı yıkanmayın, Fatiha'dan sonra zamm-ı sure okumayın diye sapık supuk cahilce konuşup kendini şeytana maskara paylanço yapıyorsun. Allah'ım hidayet nasip etsin. İslah olmanız için dua ediyoruz kardeşler size de. Hadislere inanmıyorum diyorsan peki dinle. Ayette şöyle geçer. Yemin olsun ki aralarında çıkan anlaşmazlıkları, ihtilafları sana getirip Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben sonra da onlara verdiğin hükme teslimiyet hususunda kalplerinde herhangi bir sıkıntı duymadan tam anlamıyla teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Allahu Teala ayeti kerimede buyurmaktadır. Bakın bu ayet sahabe efendilerimize inmiştir. İlk etapta sahabeye hitaben söyleniyor. Fakat arka planda tüm ümmeti Muhammed yani bizlere hitap etmektedir. Bu ayetin indiği ortamı bir düşünün. Mesela sahabeden iki tane kişinin arasında bir arazi anlaşmazlığı çıkmış diyelim. Kur'an diyor ki yemin olsun ki bu davayı sana getirmek zorundalar ve getirecekler. Getirdikleri zaman sen bir hüküm vereceksin ve o vereceğin hükme tam anlamıyla teslim olacaklar. Olmazlarsa iman etmiş sayılmazlar. İşte sahabe böyle korkunç bir bıçak sırtı hayat yaşamıştır. Peki biz sahabe efendilerimizden daha mı fazlayız? Daha mı güçlüyüz? Daha mı önemliyiz? Allahu Teala bizlere torpil mi geçti? Bizim meselelerimizi ve anlaşmazlıklarımızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme götürmeye ihtiyacımız yok mu bizim? O sahabeleri mecbur tutan Kur'an-ı Kerim bizleri azat mı etmiş? Ve hadi gidin siz bildiğiniz gibi yapın mı demiş bize? Tabii ki hayır. Biz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gitmekle mükellefiz ve mecburuz. Efendimiz yok. O zaman nereye gideceğiz? O halde sünnete başvuracağız. Peki sünneti kaybolmuşsa ne olacak? Hadis kaybolmuşsa ne olacak? Kesinlikle hadisler, sünnetler kaybolmaz, değiştirilemez. Ayet neyse hadislerde aynıdır. Çünkü Hicr suresinin 9. ayeti kerimesinde Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Kesin olarak bilesiniz ki bu kitabı kuşkusuz biz indirdik ve onu mutlaka koruyan da yine biziz.
Kur'an-ı Kerim ilmini, ayetlerini koruyan Allahu Teala aynı zamanda aynı şekilde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini korumaktadır. Kur'an-ı Kerim'i kabul edip hadis-i şerifleri kabul etmeyenler çok büyük bir inanç, itikat, iman tehlikesinin bataklığına batmışlardır. Çünkü Allahu Teala ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Onun yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdikleri kendisine Allah tarafından gelen vahiyden başka bir şey değildir. Peygamber size ne veriyorsa onu alın, sizi neden yasaklıyorsa da ondan sakının. Haşr suresinde de Allahu Teala buyurmaktadır. Başta Abdullah bin Mesud radıyallahu anh ve İslam alimleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size her ne getirirse onu alın, sizi neden men ederse ondan da sakının mealindeki ayetin tefsirini şöyle açıklamışlardır. Bu ayet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine, hadislerine kesin katiyen uymaktan kasıt edilmektedir.